Dijital Gurme kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Aircooler mini klima tanıtım videomuzla karşınızdayım. Beklenen bir videoydu. Sıcak yaz günlerinde biraz olsun serinlememize yardımcı olacak bir cihazdan bahsedeceğim sizlere. 3 opsiyonlu, 3 özellikli, 3 kademeli fan hızı olan bir cihazdan bahsedeceğim. Gerçekten 200 liranın altında bir ürün ve sıcak yaz günlerinde işe yarayıp yaramadığı konusunda sizlerin fikir sahibi olması adına bu videoyu hazırladım arkadaşlar. Umarım bu video sizlere yardımcı olur bu ürünü ve buna benzer ürünleri tanımanız açısından. Dilerseniz videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Aircooler mini klimamız, kutusu bu şekilde. İçerisinden direkt olarak cihazımız kurulu şekilde çıkıyor ve bir adet de micro USB kablosu var görmüş olduğunuz üzere. Bu cihazın en güzel özelliği şu şekilde, yan tarafını hemen göstermek istiyorum. Buraları ışık hüzmesine sahip. Yaklaşık bir 10-15 adet renk seçeneğiyle birlikte hemen görmüş olduğunuz üzere bu üst taraftan ışık renk ayarı yapılabilecek bir özelliğe sahip. Burada 3 aşamalı fan için bir düğmemiz var. Buraya bastığımız sürece fan ayarı değişiyor. Açma kapama tuşu, gerçekten şık bir görüntüye sahip cihaz. Hemen cihazımızın yan tarafını da sizlere göstermek istiyorum. Arka tarafından görmüş olduğunuz gibi çalışma sistemini kutu üzerinde de göstermişler. Nasıl çalıştığına dair bizlere fikir oluşturabilecek bir görüntü sahip kutu üzerinde de. Dilerseniz cihazımızın diğer özellikleriyle videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, USB girişine şuradan göstereyim hemen. Cihazımızın USB girişini bağlantıyı sağlıyoruz. Bağlantıyı sağladıktan sonra şu şekilde fişimizi takalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an cihazımız kullanıma hazır. Ama şu yanda görmüş olduğunuz bölmeye su koymamız gerekiyor. Tercihen ben soğuk su kullanıyorum. Cihazın sabit ve düz bir alanda olması gerçekten önemli. Cihazın kötü bir özelliği var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Eğer cihazı farklı yönlere içerisinde su varken oynatırsanız içerisindeki suyu damlatma potansiyeline sahip. Bunu belirtmekte fayda var. Çünkü etrafın ıslanmaması için bu uyarıda da bulunmuş olalım. Görmüş olduğunuz gibi alabildiği şekilde, umarım görünüyordur. Evet. Suyla doldurduk cihazımızı.
Burada önemli olan şey püf noktası. Bu cihazın içerisine suyumuzu koyduktan sonra çalıştırma tuşuna basacağız birazdan. Bir 5 dakika yavaş fanda çalışması gerekiyor. Daha sonra hızlı fan almamız gerekiyor. Direkt hızlı fanı aldığımızda cihaz hızlı fana geçmiyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Evet arkadaşlar, cihazımızı çalıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi cihaz açma kapama tuşuna bastıktan sonra yan tarafından renkler de belirgin şekilde ortaya çıkıyor görmüş olduğunuz üzere. Renkleri bu tuşla değiştirebiliyorsunuz. Gerçekten kullanışı basit. Hani ne olabilirdi cihaza ek olarak? Bir kumanda eklenebilirdi. Cihazın uzaktan kumandası yok. Manuel üzerindeki tuşlarla cihazı çalıştırıyorsunuz. Bir 5 dakika boyunca bu şekilde cihazın kısa fanda çalışması gerekiyor. Bunu videonun birkaç yerinde daha belirtmiştim ve belirtmeye devam edeceğim. Bu önemli cihaz için. Yoksa cihazdan verim alamıyorsunuz. Cihazın 3 özelliğinden bahsetmek istiyorum bu arada. Cihazın bu 3 özelliği havayı soğutuyor, nemlendiriyor ve temizliyor. Özellikle kutusunda da gördüğünüz üzere burada belirtmişler. Cihazın çalışma mantığı kutunun üzerinde belirtiliyor. Gerçekten kullanışlı bir alet. Aircooler, ben onu tercih ettim. Farklı modelleri, marka çeşitleri var. Yaklaşık bir 15 metrekare alan içerisinde veya 20 metrekare alan içerisinde bir soğutma sağladığını söyleyebiliriz. Ama çok büyük bir performans beklenir mi cihazdan? Bu konuda evet biraz tereddütler var. Bence beklenmez. Bunu da belirtelim. Evet, cihazın fan hızını göstermek için ön kısma görmüş olduğunuz düzeneyi kurdum sizler için. Şu an ikinci kademede. Bir kademe daha arttırdım. Cihaz görmüş olduğunuz üzere sessiz çalışıyor arkadaşlar. Sesi gerçekten duyulmayacak kadar az seviyede. Özellikle uyurken kullanacaksanız bu cihazı gerçekten o açıdan önemli. Sessizliğe sahip. Alınır ve kullanılır bir cihaz. Tavsiye ediyoruz. Aircooler markayı tercih ettim. Farklı marka modeller tercih edebilirsiniz. Genel olarak çalışma prensibi ve düzeni benzer özellik ve şekillere sahip. Dijital Gurme kanalını izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, altına yorum yazmayı unutmayın. Farklı videolarla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.